Evet, merhaba gençler. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda AirPods'ların orijinal olup olmadığını inceleyeceğiz. Hangisi orijinal, hangisi değil, aralarındaki farkları değerlendireceğiz sizlerle birlikte. Çünkü bunu yapmamızın sebebi, açıkçası yapmamın sebebi telefonları, fiyatları çok uçuk fiyatlarda uçtu gidiyor arkadaşlar. Bunu siz de biliyorsunuz. Ve parçaları da yedek parçaları olsun, aksesuarları olsun, bunlar da almış başını gidiyor. Şu karşımızda duran sadece kablolu AirPods bile aksesuar alırken telefonunuza nelere dikkat etmeniz gerektiğini, orijinal mi değil mi, bunlarla ilgili ufak tefek sizlere nacizane fikirlerimi anlatmaya çalışacağım. Çünkü piyasada çok çakmalar var. İstemediğiniz kadar süper kopyasından tutun, işte en berbatına kadar çok aşırı derecede çakmalar var. Dışarı çıkıyorsunuz, bir tezgahta bakıyorsunuz, aa orijinal diyor, sizi satmaya çalışıyorlar. Böyle insanlara kanmayın. Çünkü verdiğiniz paraya yazık. Hem kulak sağlığınıza zarar verir o ses kalitesinden dolayı, hem de en fazla bir hafta iki hafta, bilemedim bir ay kullanırsın, bir ay sonra kaldırıp çöpe atarsın. O yüzden gençler, şimdi sizlere ufak tefek detaylarından bahsetmek istiyorum. Evet, şimdi orijinal AirPods kutumuz bu. Ben bunu olmasın D N R'dan almıştım kaç sene önce, bir sene önce filan. İlk başta bu orijinal kutusu gençler. Burada ön tarafında burada AirPods İngilizce filan yazar. Bu alt tarafta gördüğünüz gibi model numaraları, üretim yerleri, seri numarası filan hepsi bu alt tarafta yazar. Burada şeyler uyumlu olduğu yazar. iOS on ve üstünü komple destekliyormuş bu kulaklığımız. Ondan sonra arkasında bu şekilde barkodları filan yazar. Buralarda başka bir şeysi yok. Şimdi kutumuzu açalım. Tabii ben bunu bir seneden beri kullandığım için içinde bazı şeyleri söyledim. Burada hiç kimsenin okumadığı incik boncuk bildiğin yelpaze. Şimdi kutunun içinde de başka bir şey yok. Bunları şimdi şöyle bir kenara koyalım. Evet, şimdi orijinal kulaklığımızın anlayabilmemiz için heh, kutuya koyarken de bayağı bir dağıtmışım bunu. Biraz bekleteyim. Evet, açıp geldim. Şimdi bu elimde tutmuş olduğum AirPods böyle jack girişli değil, bu şekilde görüyorsunuz. Bu şekilde. Bununla altı S'te de kullanabiliyorum ben. altıda da kullanabilirsiniz. beşte de beş S'te de kullanabilirsiniz bunu. Yani sıkıntı olmuyor. Bunu birazdan göstereceğim nasıl kullanacağınızı. Şimdi orijinalinin görüyorsunuz. Bu şekilde.
Şimdi çakmasını getiriyorum yanında. Çakması da aynı. Şöyle yapayım. Bakın dışarıdan birebir aynılar. Şu şekil yapayım. Görüyorsunuz. Buradan bakınca da birebir aynılar. Buradan baktığınız zaman orijinalinin birazcık kulaklık yeri daha kararmış şekilde siyahımsı duruyor. Buradaki sağdaki çakmanın içinden der gözüküyor. Birinci olarak buna dikkat edebilirsiniz. Buradaki hemen zaten parçalanıp elinizde kalacaktır. Öbürkü şeyde aynısı. Alt taraflarına bakalım kabloların. Netlesin. Hı. Görüyorsunuz. İkisi de aynı yapılmış. Bilmeyen bir göz bunun orijinal olduğuna inanır. Açıkçası bir de şu yanda şöyle göstereyim. Netle yavrum. Hı. Bir de şöyle göstereyim. Yan tarafta açılan kapakçıkları var normalde bunların tamir etmek için bir şey olduğu zaman. Bunda çok az belirginken bunda hı, bariz belirgin. Görüyorsunuz. Bunlara da dikkat etmeniz gerekir. Şimdi mikrofon yerlerine gelelim. Mikrofon yerleri bu elimde tutmuş olduğum orijinal. Şunu şöyle yapayım netlesin. Bu elimde tutmuş olduğum orijinal. Detaylı bir şekilde gösteriyorum. Şimdi çakmasını göstereceğim. Adamlar birebir aynısını yapmış. Ama şu alt tarafta görmüş olduğunuz plastiği görüyor musunuz? Bakın şurada. Niye netlemedi? Şu alt tarafta görmüş olduğunuz plastik, şöyle yapayım. Net daha belki. Hı. Plastik çizgi görüyorsunuz değil mi şurada? Heh. İşte bu baskı hatasından kaynaklanıyor. Orijinalinde böyle bir baskı hatası yok. Buradan rahatlıkla anlayabilirsiniz. Ayrıyetten tuşların baş, basma hissiyatı. Sesi duyuyorsunuz. Değil mi? Şimdi bu orijinaline gelelim. Orijinalinde ses yok.
Ve daha yumuşak bir basış hissediyorsunuz gençler. Öbürküsü çakma olan da bastığınız zaman sanki bir takoz misali böyle bastığınız zaman çat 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 ses geliyor. Ama normal orijinalinde ses gelmiyor. Bir de çok yumuşak basma hissi. Şimdi en önemli detaylardan bir tanesi. Hadi her şeyi unutun. Hiçbir şeyi bilmiyorsunuz. Orijinal olup olmadığını bir AirPods'unuzun, kulaklığınızın, kablolu kulaklığınızın en basit yöntemi bu. Çakmalarda şu anki göstereceğim detay yok. Ve bu bahsetmiş olduğum şeyden de kimse demeyeyim de çoğu Apple kullanıcısının bile haberi yok. Öyle söyleyeyim. Şimdi neredeydi bu? Evet, şöyle göstereyim. Şu netlesin. Burada kamerada gözükmüyor galiba. Şöyle göstereyim dur. Ya da ben bunun fotoğrafını çeker gösteririm size daha detaylı olsun diye. Ambulansımız da geçiyor bu arada. Allah acil şifalar versin. Şimdi burada çok hafif gözüküyor ama buradan tam net göremez. Gö- gösteremiyorum çünkü kameram netlemiyor. Ben bunun fotoğrafını çeker şu anki videonun akışına koyarım. Burada yazı var. Buradaki yazı Made in ne yazıyor bakalım? Destined Apple California Vietnam Model A on yedi kırk sekiz ve seri numarası yazıyor. Orijinallerindeki kabloda bu şekilde detay var. Ama bu normal çakmada burada hiçbir yazı bulamazsınız. En bariz örneği bu. Kafanız karışıyorsa oradaki yazıdan orijinal olmadığını bulabilirsiniz ve bugüne kadar da hiçbir çakmaya o şekilde baskı yapılmamıştır. Benim bildiğim kadarıyla. Çünkü onu yapması etmesi çok ince detay olduğu için hiçbir insan uğraşmamıştır o çakmacı tayfası. Mikrofona, cihazın videoyu çektiğim cihazın mikrofonuna yaklaştıracağım. Ses kalitesini size dinleteceğim. Şimdi gelelim. İlk başta çakmaya gelelim. Bakın çakmayı üç buçukluk jack'la yapıyorum. Buradan şöyle geleyim. Telifsiz. Telifsiz arka fon müziği. Evet. Buradan bu şekilde açtım. Bakayım sesi nasıl? İlk başta ben bir bakayım. Evet, size sesini dinletiyorum.
Seslerdeki cızırtıyı, boğultuyu duydunuz değil mi gençler? Bu çakmalarda olan bir ses verim özelliği. Çok saçma. Kulağınızı bile e, nasıl söylesem size çok materyali, müzik sistem şeyi, o içindeki küçük tizleri, mizleri çok kötü. O yüzden kulağınızı zarar edebilir. Şimdi aynı müziği buradan orijinaliyle sizlere dinletmek istiyorum. Tabii ilk başta ben şuna bir bakayım. Bir saniye. Evet. Kendi kulaklarınızla duydunuz ve dinlediniz. Baslar, tizlerin güzelliği, bas kuvveti. Öbürküsünde bas vurayım derken tiz çıkıyordu daha çok ileri. Bu sağlıklı bir şekilde müzik dinlemenizi sağlar. Çünkü orijinal kulaklık. Ama diğeri gençler kulağınıza zarar verir. Bakın, çakma bir ürün alacağınıza biraz daha para biriktirin. Biraz daha. Azıcık değil, fazla değil. Zaten bu kabloların fazla fiyatı yok. Gidin orijinal alın. Orijinalin hem iki yıl garantisi var. Bir şey olduğundan girip tamir ettirebiliyorsunuz. Bir muhatabınız var, Apple gibi. Ama sokaktan veya başka bir yerden aldığınız çakmanın nerede üretildiği, hangi kimyasal maddelerle üretildiği bilinmiyor ve ne muhatap bulabilirsiniz ne garanti bulabilirsiniz. Hadi onları da geçtim, sağlık açısından. Kulağınıza takıyorsunuz bunu. Kulak çok büyük bir organınız gençler, biliyorsunuz. Bunu kulağınıza takıp dinliyorsunuz. Yarın bir gün çıkardığı ses olsun, kullandığı kimyasal yaptıkları bu plastik materyal olsun, kulağınıza zarar verir. Ama orijinal ne yapıldı, nerede yapıldı, nasıl yapıldı, kimler tarafından yapıldı ve arkasında kocaman bir şirket var. O yüzden sizlere tavsiyem, gidin orijinal alın alacaksanız. Abi benim o kadar bütçem yok diyorsanız biraz daha para biriktirin ya.
Biraz daha para biriktirin ya da ikinci el orijinal yerlere yönelin ve bu demin size gösterdiğim detayları orada kulaklığı alırken orijinal mi değil mi olarak inceleyebilirsiniz. Ve çok rahatlıkla orijinal bir kulaklık ikinci elde alabilirsiniz. Neyse gençler, sizlere kulaklıklar arasındaki farkları, orijinal olup ve olmayanın arasındaki farkları göstermeye çalıştım. Kanalıma abone olup beğenip arkadaşlarınıza tavsiye edip yorumlar yapıp, neyse gençler, benim çenem yine çok düştü. Hadi Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.